Arkadaşlar hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Bu videoda Bitcoin'e değineceğiz. Sert düşüşler var, geri çekilmeler var. Artık nereden dönerin hesabını yapıyoruz. Piyasanın tadı yok arkadaşlar. Sohbet tarzında, film tarzında bir video olacak. Acelesi olan e, uzun videoları sevmeyen arkadaşlar biraz sıkılabilirler. Gerisi izleyebilir. Şimdi e, videoda anlatanlar yatırım tavsiyesi değildir dedikten sonra başlayalım arkadaşlar. Düzenli takip eden arkadaşlar hatırlarlar. Hatırlatmalarla e, başlayalım. Hafızamız tazelensin. Bayağıdır arkadaşlar yüz yirmi altı bin dolar seviyesinden sonra pek video ve paylaşım yapmamaya başladım Telegram ve YouTube kanalımda. Çünkü bu tür durumlarda genelde e, döndük döneceğiz gidiyoruz videolarından paylaşımlarındansa piyasada sessiz kalmayı ben tercih ediyorum. Çünkü şu aşamada arkadaşlar yüz yirmi altı bin dolar seviyelerindeyken buranın artık tepe noktası olabileceğinden ve bizi iki bin yirmi altı Ekim ayına kadar bekleme, bekleyen bir ayı piyasası potansiyelinden bahsetmiştik. Bunu neye göre belirlemiştik? Birçok varsayım vardı. Bir tanesi arkadaşlar bin altmış dört gün ve üç yüz altmış dört gün kuralıydı arkadaşlar. Önceki tepe noktasından Bitcoin'in e, ayı sezonunun dibine çektiğimiz zaman tepeden aşağıya üç yüz altmış dört gün olarak gösteriyor. Yani üç yüz altmış dört e, gün elli iki hafta, haftalık zaman dilimindeyiz. Tepeden aşağı elli iki hafta sürüyordu. Ayı sezonunun dibinden de arkadaşlar yukarı bin altmış dört gün yani yüz elli bir hafta sürüyor diye paylaşımını yapmıştık ve tam olarak bu noktadan itibaren Bitcoin düşüşe geçti arkadaşlar. Ekstra ne vardı? Ee, daha önceki videomda paylaştığım arkadaşlar altmış üç altmış yedi bin dolar tehlikesi var diye paylaşmıştım bir ay önce arkadaşlar. O zaman doksan bin dolar seviyelerinden Bitcoin. Şu an arkadaşlar yetmiş yedi bin dolar seviyelerini gösteriyor. V P V R verisine bakacak olursak haftalık bazda arkadaşlar bize bu seviyenin e, önemini gösteriyor. Grafiği değişti. Onu farklı bir grafikte göstereyim. Şimdi burada arkadaşlar e, takip edeceğimiz bir trend var. Bu trendi şöyle yeşille ben çektim. Burası arkadaşlar iki bin yirmi yılındaki yani Covid krizindeki atmış olduğu iğne noktası arkadaşlar. Burayı tam noktasal bir biçimde e, ucundan yakaladım. Sonrasında arkadaşlar ayı sezonunun dibi iki bin yirmi iki yılı e, dip noktası. Tabi burayı tam birleştirip şu anki durumumuza bakmak istiyorum. Bakın şu an burası tam birleşti.
Güzel. Şu an nerede peki trend? Ona bakalım. Trend şu an altında arkadaşlar. Fiyat trendin altında. Günlük zaman dilimine alırsak daha net görülür. Şuradan bir kontrolümüzü yapalım. Tamam, burası güzel yakalamışız. Şu an arkadaşlar bizim burada yani iki bin yirmi yılından sonra altı yıllık bir trendi test ediyor Bitcoin aslında arkadaşlar. Bunu göstermek istiyorum size. Şu an yetmiş yedi bin beş yüz yetmiş beş dolar seviyesinde bulunarak bu trendi ihlal ediyor. yetmiş dokuz bin yüz dolar seviyesi üzerinde gün ve hafta kapanışı yapması gerekiyor Bitcoin'in arkadaşlar bu trende göre. Peki hocam bu trend kırılırsa, altında kapanış yaparsa ne olur? Tabii şöyle bir e, geri çekilirse arkadaşlar o zaman bu döngü artık değişmiş olur. Döngü zaten değişti. Neden değişti? Nasıl değişti? Bir altcoin rallisi göremedik arkadaşlar. Şimdi buradaki bin altmış dört gün ve üç yüz altmış dört gün kuralına göre ve diğer e, takip eden arkadaşlar hatırlarlar. E, başka bir verimiz daha vardı. O da şuydu arkadaşlar. Biz burada yetmiş gün öncesinden Bitcoin'in düşeceği günü, haftayı söyledik. Videolarını da çektik bu indikatöre göre. Bu da arkadaşlar bize halving'den sonra e, belli bir sayım yapıyor. Profit start deyip rally'yi başlatıyor ve kırk hafta sonra tekrar e, profit end deyip şeyi bitiriyor, rally'yi bitiriyor. Biz de sayım, saymıştık, sayımımızı yapmıştık ve bu seviyelerdeyken arkadaşlar e, artık rally bitti Bitcoin tarafında, altcoin rally'sini bekleyeceğiz ya da yeni bir ay sezonuna giriyoruz diye yetmiş gün öncesinden uyarılarımızı yapmaya başlamıştık arkadaşlar. Önceki videolarımda bu indikatörle alakalı uyarılarımı e, görebilirsiniz. Şimdi burada bizi ne bekliyor olabilir? Şuradaki gibi arkadaşlar. Eğer doğru yandıysa bu sinyal, öncekilerdeki gibi doğru yandıysa bizi burada mesela şöyle bir hareket var. Burada da şöyle bir hareket var. Yani burada bizi daha belki de büyük düşüşler bekliyor olabilir aşağı yönlü, bilemeyiz. Belki de buradan yukarı yönlü dönebiliriz. Şimdi bana belki kızanlar ya da eleştirenler olabilir. Ben son çektiğim belki on video, en az on videoda, on iki videoda düşüşle alakalı ve tehlikelerle alakalı paylaşımlar yapmıştım ve altına yorum yapan arkadaşlar, hocam hep düşüşten bahsediyorsun, niye yükselişten bahsetmiyorsun diye de kızıyorlardı. E bu videoları çektiğim zaman arkadaşlar şuralardaydım ben. Buralarda en az on iki on beş tane video çektim düşüşle alakalı ve uyarılarda bulundum. Buradaki trendi gösterdik vesaire vesaire. Şimdi aranızdan e, şimdi ne olacak saadete gel diyen arkadaşlar varsa Sadete şöyle bakacağız arkadaşlar. Az önce bahsettiğim trendi takip edeceğiz. Bunun üzerinde kalmamız gerekiyor. Kalıcılık sağlamamız gerekiyor. yetmiş dokuz bin dolar seviyesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Ekstra arkadaşlar, şimdi bir önceki videomda trend kırıldı, teyit geldi diye yanlış hatırlamıyorsam bir video çekmiştim. Onda da wave trend, yani trend bazlı haftalıkta ya da günlükte ben bu indikatörü takip ediyorum, osilatörü. Bunda arkadaşlar yeşil yanmıştı şuradayken ve ertesi haftada yeşil kapattı, bir yükseliş geldi. Ardından arkadaşlar geri e, piyasa çekildi ve bunda kırmızı sat olarak yakmış oldu. Şimdi burada olumlu şöyle bir taraf var arkadaşlar. Hareketli ortalamalar eksi kırk beş elli seviyelerinde olduğu zaman sert satış dalgaları ve likidite amaçlı düşüşler geliyor. Piyasaya olumsuz haberler pompalanıyor. Long yönlü işlemler tasfiye ediliyor arkadaşlar. Temizlik yapıldıktan sonra yukarı yönlü artık götürüyorlar piyasayı. Burada gördüğünüz gibi şuradaki aldan sonra satı verdi. Al sat al sat. Burada bir silkeleme yaptılar. En son şurada arkadaşlar on beş bin beş yüz dolar seviyelerinden e, rally'yi başlattılar. Ve on x gitti neredeyse Bitcoin. Şu anda arkadaşlar seviyesi, bu hareket ortalamanın seviyesi ayı sezonundaki seviyelerine yakın. Bizim buradan artık birkaç hafta içinde buralardan bir dönüş almamız gerekecek arkadaşlar. Olumlu tarafı bu. Artık hani dibe, Bitcoin tarafında dibe yakınız diyebiliriz. Güzel bir osilatör. Bakın burada tam kesişim verdiği yerde güzel bir yükseliş yakaladı. Şurada güzel bir trend yakaladı arkadaşlar. Sat verdiği noktalarda da güzel bir düşüş trendi yakalıyor ki ben burada yüz yirmi altı bin dolar seviyesinde düşüş için e, video çektiğimde bunun öncesinde zaten yüz yirmi altıyı görmeden ta şuralardayken yüz yirmi bin dolar seviyelerindeyken yüz yirmi yüz yirmi üç bin dolar seviyelerindeyken şuna göre, bakın şuradaki sat sinyaline göre ben zaten sinyale vermiştim. Düşüş geliyor. Tehlikeli bir duruma girecek Bitcoin. Dikkatli olun diye uyarıları yapmıştık arkadaşlar. Altcoin tarafından ne olur? Altcoin'lerde arkadaşlar artık gidecek yerleri kalmadı. Çıkış noktalarına, seviyelerine düştüler. MicroStrategy bile artık şu an zararda. Ortalaması yetmiş altı bin yetmiş yedi bin dolar seviyesi diye yanlış hatırlamıyorsam. Bu noktadan sonra Bitcoin'in yapacağı her düşüşte milyarlarca, milyonlarca dolarlık zarara girecektir strateji arkadaşlar. Mesela Doge'a bakalım. <clears throat> Şimdi haftalıkta da altcoin'lerin çoğu yine Bitcoin gibi arkadaşlar aşırı satım seviyesinde. Şimdi Dogecoin'de burada kırılım gelmişti. Retest, retest, retest bir türlü yürütmediler. Şimdi de bu trendin altında bulunuyor. Şimdi buradaki trende mi tekrar gelecek? Buradan mı dönecek? Ee, onu takip etmek gerekecek. Mesela X R P'ye bakalım.
X R P de aynı şekilde Wave Trend'de Bitcoin'e benzer eksi kırk beş elli seviyelerinde arkadaşlar. Bu da belli destekleri test ediyor. Şuradaki simetrik üçgenden sonra attığı fitili doldurmaya da gidebilir. X R P bir nokta otuz bir nokta yirmi yedi seviyelerinde. Ee, Dash çok konuşuluyordu arkadaşlar. Dash'i ben zaten e, şu alanlardayken vermiştim. Ondan sonra altmış x yaptı neredeyse. Ee, buradan girilir mi, girilmez mi? Muamma. Çünkü e, Wave Trend'de de arkadaşlar şu an sapıtmış durumda. Yani sağlıklı bir trendi yok. Yükseliş trendi yok. Ethereum'a bir göz atalım. <clears throat> Ethereum'da da arkadaşlar burada e, video çekmiştim. YouTube'daki videoların içinde var. Burada bir tobo hareketi yapabilir. Yaparsa o zaman şöyle on yedi bin dolar seviyelerine kadar bir yükseliş gelebilir. Ama önceliğimiz iki bin altı yüz yirmi üç dolar seviyesindeki dibi, burayı aşağı yönlü ihlal etmemesi gerekiyor diye videomuzda bahsetmiştik. Ardından böyle bir yükseliş geldi ve bu seviyeyi ihlal etti. Dolayısıyla şu an e, bu formasyon çok da çalışacak gibi görünmüyor. Çok çok arkadaşlar bunu şöyle işte bir yerden çekebilirsek, böyle bir şey yaparsak o zaman olabilir. Bunda da <clears throat> nedir? Yani iyi niyetli düşünürsek arkadaşlar, şuradaki destek noktası, buradaki destek noktası ve şu an attığı haftalık <clears throat> kapanış mumuyla tekrar buranın üzerinde iki bin iki yüz dolar, iki bin yüz ve iki bin iki yüz dolar aralığında kalabilirse yukarı yönlü bu ihtimali tekrar masaya yatırabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ethereum'da mesela bu trend daha esnek, daha böyle e, stabil çalışıyor. Gördüğünüz gibi eksi kırk beş elli seviyelerindeyken verdiği al sinyaliyle Ethereum bin üç yüz dolar seviyelerinden beş bin dolar seviyelerine kadar güzel bir ivme yakalamıştı. Aynı şekilde burada da arkadaşlar eksi otuz yedi seviyelerinde verdiği sinyalle iki bin yüz dolar seviyelerinden dört bin yüz dolar seviyelerine kadar e, yükseliş yakalamıştı. Şu anda arkadaşlar yine bu seviyelere yakın bir noktada. Burada da tekrar al sinyalini gördükten sonra bir video çekeriz ve al sinyalimiz tekrar buradaki gibi geldi. Yukarı yönlü gidebileceği lokasyonlar da şuralar diye video yapmak da nasip olur inşallah arkadaşlar. Ee, çok umutlu değilim piyasadan şu an için ama e, hani son lokasyonlara, son noktalara artık yaklaştık. Sadece burada tek korktuğum, tek aklıma gelen şey arkadaşlar, Eksi kırk beş seviyesi altında bu alanlardayken evet bir dönüş emaresi bizim için yukarı yönlü. Ama bu alanlarda gelen satışlar da sert oluyor. Haftalık günlük bazda mumlar büyük oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Long işlem almak için acele etmeyin, uyarıyorum. Umarım faydalı olmuştur video. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.